Merhaba arkadaşlar. Ee, en son relative clause'larda bırakmışım. Bıraktım yani biliyorum. Bizim de final dönemi falan oluyor işte sınavlarda olduğu için e, biraz ara vermişim. Kusura bakmayın. Part bir yazıp bırakmak doğru değil. Hemen devam edelim. Biz neyden bahsediyorduk? Şuraya yazalım. Konumuzun adı Relative Clauses'dı. Yani bizim birebir karşılığı olduğu için söylemiyorum. Türkçe'de benzetebileceğimiz işlev olarak kullandığımız sıfat fiillere benziyor demiştik. Biz bunu nelerde kullanıyorduk? Ee, bir mesela bir kişiyi, bir şeyi, bir objeyi, bir place'i, bir yeri gibi bunlarla ilgili e, bunları describe ederken, describe neydi? Tanımlamak, betimlemek ya da giving extra information gibi kullanabiliyorduk. Yani bu fonksiyonu bu bir şeyi tanımlamak için kullanacaktık. Bu işlerde kullanıyorduk. Bunlar için hatırlayın kullandığımız relative pronounlar vardı. Neydi? Biz bunları aslında soru kelimelerinden tanıyoruz, değil mi? Who, when, eh, <laughs> where gibi, which gibi kullanabiliyoruz. Geçen derste öğrencim sordu. E, hocam what olmaz mı? Olmaz. E, burada bu grupta yok. Başka yapılarda kullanabiliriz. Ama relative clause için böyle bir şey söz konusu değil. Bunun amacı dediğim gibi extra information vermek. E, bunun aslında iki türü var. Bu geçen videoda bahsetmemişim. Bunu da böyle kısa kısa yapayım ki daha böyle şey olsun, sindirilebilir olsun. E, bunun aslında iki türü var. Yani araştırabilirsiniz aslında. Defining relative'ler. Yani bu defining'ler e, necessary bir ses geldi de. Necessary information veriyor. Yani bu bilgiyi vermeniz lazım. O yüzden de essential diyoruz bunlara aslında defining'ler. Evet, define tanımlamak demek ama defining relative clauses dediğiniz zaman bunu kullanmanız gerekiyor. Bir de haliyle onun e, karşıtında mı desek ne desek non-defining ya da non-essential olarak da görebilirsiniz. Relative clause'lar var. Bunlar da ekstra hakikaten eee, aşırı ekstra bilgi veriyor ki o da şöyledir mesela, hani gereksiz bilgi demeyelim de hani olmasa da olur bir bilgi veriyor. Geçen derste de yaptığımız gibi gelin hadi who ile başlayalım. Yani bir kişiye, bir işte people, person, işte teacher, bir kadın, bir erkek, bir çocuk bunu anlatırken ünlü birisi gibi bunları anlatırken neyi kullanacağız? Who'yu kullanacağız. Nasıl tanımlarız ona bakıyoruz. Mesela hadi öğretmenlerden bahsedelim. Ben de öğretmenim. The teacher who inspire notlara da bakıyorum. Aklıma örnek gelmiyor biliyorsunuz. Me most is Missus Şimşek. Ya işte bu arada bizim kurda bitiyor ya, sağ olsun öğrenciler de diyor.
Böyle hani ayıp oluyor böyle şeyleri söylemekte. O hocam işte çok güzeldi dersimiz falan deyince hani işte bizim çok sevdiğimiz, bizi e, etkileyen öğretmenlerden biri İrem'dir, işte Şim, Missus Şimşek'tir gibi kullandık. Biraz böyle ayıp ettiysem kusura bakmayın burada kendimle ilgili çok şey yaptıysam. E, the teacher. Şimdi burada ne yaptım ben? Öğretmen işte Missus Şimşek'tir dedim. Hangi öğretmen? İşte bizi etkileyen, bize iyi örnek olan öğretmendir diyelim burada. Şimdi ne yaptım? Hangi öğretmen? Öğretmenle ilgili ekstra bilgi verdim. Öğretmeni tanıttım. Ee, mesela diyelim ki ya biriyle tanıştım. Nasıl ya? Bir geçen bir kadınla tanıştım, bir adamla tanıştım. Bu kadınla ilgili ekstra bilgi vereyim mesela. Nasıl bir kadınla tanıştım? Ne yapıyormuş bu kadınla ilgili mesela? I met a woman who works at the library. İşte e, library'de, kütüphanede çalışan bir kadınla tanıştım. Şimdi enteresan bir şey değil mi? Hani ne iş yapıyorsunuz? Kütüphanede çalışıyorum. Hani çok da böyle sık karşılaşmadığımız bir durum. Mesela tanıştım. Aslında bu cümle şurada da bitebilirdi. I met a woman. Bir kadınla tanıştım. Hangi kadın? Ama biz ne diyoruz? Nasıl bir kadınla tanıştın? Kütüphanede çalışan bir kadınla tanıştım. Ee, mesela diyoruz ki ya işte öğrencilerden biri burs kazanmış. Ha, kim kazanmış? İşte e, burs kazanan öğrenci şu. Mesela birini uzaktan tarif ediyorsunuz. Mesela gösteriyorsunuz. He is the student who won the scholarship. Burs kazanan öğrenci o. İşte ya da birinden bahsediyorsunuz. İşte Ahmet is the student who won the scholarship. Bursu kazanan öğrenci Ahmet'ti diyebilirsiniz. Burada derste de yaptığımızda şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bu who'yu alıp başka bir yere koyuyorsunuz. Şimdi önemli olan şu. Neyi tanımlayacaksınız? Neyle ilgili ekstra bilgi verecekseniz hemen onun ardından söylemeniz lazım. Burada şunu kastediyorum. The teacher, hangi teacher? Who inspires me. Ay, beni çok etkileyen, işte bana ilham veren, çok ayıp olmuş ya bu gerçekten örneğe bakınca. Ee, beni çok etkileyen, beni iyi yönde etkileyen öğretmen. Ne yaptım? The teacher who ya da I met a woman, bir kadınla tanıştım. Hangi kadın? Who works at the library. Yani direkt woman'ı açıklamak gerekiyor. He's the student. Aa, öğrenci. Hangi öğrenci? The student. Bursu kazanan. Who won the scholarship student. Yani bursu kazanan student, öğrenci. The student who won. Yani birebir arkasından söylemeniz lazım. Ama bu bazen niye öyle oldu bilmiyorum. Belki ben kötü anlatmışımdır. Derste böyle hani o relative'ler böyle sonlara falan gitti. Hiç gerek yok. Neyi anlatıyorsanız onun ardından kullanacaksınız. Bütün relative'ler için geçerli bunlar. Bir tane ne yapalım? Whom'a falan gelmeden bir which yapalım ya. Klasiklerden. Which mesela bunu nelerde kullanabiliriz? Ee, which e, Things or animals klasik. Değil mi? It'i nerede kullanıyorsak bunu da orada kullanacağız. Yani eşyalar olabilir, hayvanlar olabilir. Bunlar da kullanabileceğiz. Ee, bir kitap olsun. Arkada da kitaplar var ya, kitaptan örnek bakalım. Ee, ya kitap çok güzeldi. Mesela The book was amazing. Kitap çok güzeldi. Hangi kitap? Şimdi biz bu kitabı bir anlatalım, değil mi? Ya sen bana vermiştin ya, hani senin verdiğin kitap çok güzeldi. The book which ee, öyle mi yazmışım, bir dakika, örneğime bir daha bakayım. Which you lent me. Güzel, ödünç vermek değil mi? The book which you lent me. Lend biliyorsunuz ödünç vermek demek. Yani satmak falan değil. Give de böyle karşılıksız, yani bir daha geri istememek üzere değil. Ödünç vermek. Sen bana geri bana bunu vereceksin. Diğeri de borrow'du. Hatırlayın, şuraya da bir şey yazayım. Ee, borrow. Lend, borrow. Tamam. Ee, yani bu ödünç vermek, bu da ödünç almak. Yani kütüphane lends, kütüphane verir. Borrow da you borrow books from the library. Siz de kütüphaneden borrow yaparsınız, ödünç alırsınız. Şimdi gördüğünüz gibi birinci cümlede ne dedim? Senin, e, kitap amazing'ti, kitap harikaydı. Hangi kitap? Artık detay veriyorum. The book which you lent me was amazing. Senin ödünç verdiğin kitap. Hani bana kitabı okuyayım diye vermiştin. O kitap amazing'ti. Ne yaptım burada? The book'tan hemen sonra which ile birlikte bir cümle ekledim. Biraz garip gelebilir. Garip gelebilir. Burada gelecek olan şey şu. Ya biz who, which, where bunları hep soru yapıyorduk. Şimdi nasıl olacak? Olacak olacak arkadaşlar. Yani ben de ilk gördüğümde ya hayır falan diye düşünüyordum. Ee, ya bu karışır falan diye, karışmaz. Türkçe'de nasıl karıştırmıyorsak burada da karıştırmayız, değil mi? İşte nasıl diyelim? Ay şimdi Türkçe'ye girersem çok Türkçe anlatıyorum. Bunu anlatmayacağım ama Türkçe'de birbirine benzer yapılar var. Hani biz onları birbirinin yerine e, karıştırmıyoruz, değil mi? Kullanıyoruz. Çünkü bir işlev olarak kullanıyoruz. Burada da aynısı olacak. Gördüğünüz gibi kitap harikaydı. Kitaptan sonra ekstra bilgi veriyoruz. Bana verdiğin kitap. Gördüğünüz gibi burada direkt cümle yazabiliyorsunuz. Sen bana vermiştin bu kitabı. Mesela daha uzun olsaydı, relative olmasaydı you lent me the book. Sen bana kitabı ödünç verdin dedim. Burada işte yesterday ya da last week gibi bir zamanda yazabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi artık bunu kullanmayacağım. Sanki böyle bunun yerine which gelmiş gibi oluyor. Ee, bunu tabii bu konuyu anlatmanın farklı yolları da var. Ne yazık ki bana da değişik bir şekilde anlatmışlardı. Ben o işlevi yanlış anladım. Belki bir iki video daha <laughs> alıştım bu video işlerine, çekip onun neden böyle olmaması gerektiğini anlatabilirim. Siz de birini anlatırken öyle anlatmayın o konuyu. Unutmam, merak etmeyin. Ee, o yüzden de şimdilik biz fonksiyon fonksiyon gidelim. O böyle anlatılanlar da var. Yani bizim de öğretmenlerimiz öyle anlatmıştı bize. Benim hani o dönemki otuz yıl önceden <laughs> bahsediyorum tabii ki, şimdi çok değişti. Dediğim gibi o yüzden sanki bunu buradan alıyoruz, the book'u çıkarıyoruz, which yazıyoruz gibi anlamayın bunu. Siz şeye odaklanın. Ha, biz burada İngilizce'de açıklamayı nasıl yaparız? Buna odaklanabilirsiniz. Ee, bu yere yazmamış mıyım? <laughs> Burada değil. Ha, tam diğer taraftaymış. Tamam, bir de bunların yanı sıra şuna değinmek istiyorum. That. Ee, böyle okuduğunuz metinlerde falan görüyorsunuzdur. Orada burada that. Biz zaten şeyde görmüştük, değil mi? This bu demek, that şu demek. E, ama burada da kullanabiliyorsunuz. Başka bir anlamda kullanabiliyoruz. E, the car that he drives is very expensive. Böyle bir örneğimiz var. Onun sürdüğü araba pahalı. Şimdi gördüğünüz gibi burada aslında ben bu that'i which yerine ve who yerine kullanabiliyorum. İster onu kullanırsınız, ister diğerini kullanabilirsiniz. Bunu da yazayım ki eşit olduğunu hızlıca görmüş olalım. Yani that yazdığım şey aslında which yerine kullanabiliyorum. Burada da ne yaptım? Sürdüğü araba pahalı. Asıl cümle normalde nedir? The car is very expensive. Araba pahalı. Hangi araba? O zaman siz burada car'dan sonra which'le, which olmasının sebebi neydi? Çünkü biz which'i e, eşyalar ve hayvanlardan sonra kullanabiliyorduk. Which he drives, yani car neyse, araba neyse, neyi açıklıyorsanız ona bakmanız lazım. Çünkü bazen şöyle bir şey oluyor. Aa hocam, he drives, sürdüğü araba, bir kişi var burada diyorsunuz ve ah, who yazmalıyım. Hayır. Neyi açıklıyorsanız pronoun'u bu who mu gelecek, which mi gelecek, where mi gelecek, ona göre ayarlamamız lazım. Burada biz arabayı açıkladığımız için the car which he drives. Değil mi? Onun sürdüğü araba, işte erkek arkadaşımın sürdüğü araba, bizim işte Ali Hoca'nın sürdüğü araba gibi mesela detay, hangi arabadan bahsediyorsanız onunla ilgili bilgiler veriyorsunuz. Tamam, bu biraz keselim. Gene relative'lerden <laughs> devam edelim. Tamam. Bir sonraki derste görüşürüz.